Bugün sizlerle birlikte bir tane kumdan kale oyunu oynayacağız. Yeni başladım. Arkadaşlar ben videolarda çok konuşmuyorum. Kardeşim de video çekiyor. Onun videosundaydım ama sinir tuttu. Öldürmesini istemiyorum, vurmasını da vurup duruyor. Bu yüzden sinirim doldu. Reklam. Arkadaşlar reklamı geçtim hızlıca. O iyi oldu ha bu. Bir de kovayı aldığımda düşüneceğim. Eskiden aldığım kadar yapabiliyorum şimdi. Hızlıca. Kovayı da aldım şimdi. Savaşacağım ben.
Ben daha hızlıyım. Bunu satarsak iyi kazanıyoruz. Sat. Tamam. Tamam oldu. Yüzde otuz üçü tamamlanmış kaleminden. Yüzde yüzüne kadar iki saniyede gelmek isterdim ama çok uzun sürecek. Bu yüzden azlığına ay yanlış şeye dokundum. Çiğ köfte ayran, ben sana ayran. Bom bom bombastik. Tamam, şimdi kürekliyiz. Daha kolay. Hızlıca yüzde otuz üçüne geleceğim birazdan. Klavye ile de yapıyormuşuz. Klavyeyi hızlıca almak istiyorum. Gitar da var. Daha ne kadar? Yüzde otuz beş oldu bile. <clears throat> Klavyeyi almak üzereyim. Parayı çok iyi biriktirdim. Yüzde kırk falan olmuş. Ezan okuyor.
Şöyle artık. Ki klavye çok iyiymiş. Savaşmak için bence daha fazla yapacağım ben. Gitar veya şu küreye geçerim. Daha iyi. Yüzde kırkına geldik kalenin. Yüzde elli olacak biraz. Ama gittikçe de az kazıyor. İnternet çekmiyor. İnternetin çekeceği bir odaya geçeyim. Yoksa olmaz. Ha, gitarı açmışım ben. Ha, tamam, artık daha kolay olmalı. Televizyonda var kürekten sonra. Ama ben kürekte bitireceğimi, bat, savaşacağımı söyledim. Değiştiremem.
やめてください。
Sus. Videodayım. Beni oraya getirme. Kardeş kavgası.
Ne çekiyor?
Kumlu bir kumdan kale oyunu. Kalenin yüzde ellisi geliyor. ellisi yerli. Satayım iki dakika. Şimdi beş binlik para, beş bin para toplayayım. Kolay olur. Zaten iki bin lazım. Tamam, tam beş bin. Ay iki. iki yüz de olacak. Tamam, battle yaparım. Artık yeterli. Çok hızlı yapıyorum artık. Çok gerideler.
Sürede olmasaydı daha büyük yapacaktım.
Kalemim var, elmam var. Oh, elmam.
Haritada bir tane ünlem var. Ne oldu? Upgrade. Ha, bir de daha varmış. Upgrade, upgrade. Tamam. Play. Sen
Çok acayip yatasım var.
Şu an burada gözüken en, en büyük kişi benim. Arkalardakiler çok küçük. Daha fazla para. Televizyon almak için çok para lazım. beş yirmi altı yok daha. Bu parayı aldık mı televizyon? Aldık bile. Artık çok iyiyim. Sat bakayım. Bir vuruş, bir dokunuş da zaten yirmi yedi oluyorum artık. Kapıda doksan bir K'ymış. Ben dokunmazken yapmıyorum. Şu grev. Battle on dört sekiz bin. Öf. Boy. İki boy boy. Üç, dört. Tamam, dörtlük dörtlük. Ben yokken de fena büyümüş ha.
Buğra kalem var, elmam var. Aa, elma kalem. Ben kaç? Sekizinci mi? Çok büyüdüm. altmış, yüzde altmış oldu. Yüzde altmış birde de para elli k oluyor. Yoksa iyi olacaktı. Kesin yetmişte de altmış olacak. Yok o kadar olmaz şimdi, altmış oldu zaten. doksan K, doksan K kazandığımda satacağım. Çünkü kapıyı açacağım. yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen sekiz, dokuz, doksan. Tamam, sat. O iyi. Çok iyi. Dur bir sat bakayım. Tıkladığında yirmi dokuz. Artık daha kolay. El arabası da çok pahalıymış ya. Battle yapalım be. Kazanacağız kesin zaten. Bizimki kapı onlar ne kullanıyor bilmiyorum. Onlarda el arabası da var. El arabası bu kadar kötü mü? Artık on dört K oluyor. İki saniye. Kaç saniye be bu? Basacağım derken hiç bakmıyorum reklam.
Dekor oyunu son zamanlarda gerçekten çok popüler.
Arkadaşlar reklamı geçtik. Fena para. Yüzde yetmiş ilerlemiş. Oha.
Tek paraya bakmayacağız. Bunu da bitirmeye çalışacağız da. Böyle ilerleye ilerleye anca rüyamda bitiririm ben bunu. Bu yüzden para yettiğinde para gerektiği kadar aldığımda satacağım. Yoksa olmayacak. Yok. yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli sekiz, altmış, yüz altmış bir, yüz altmış falan filan falan filan. Bitmedi değil mi bu? Yoksa biraz sinir krizi başlayabilirim. Tamam. Dur. İlkten otuz bir, otuz altı. Ama o sarıya tekrar gelmek zor olur. Camdan başka hiç yok mu? Göremiyorum. Cam en iyiyse yüzde elli oluyor. Yüzde elli. Eski kanalımı özledim. Artık dünya dışında. Tamam, bunları biraz arttırdım. Yüzde yetmiş bir yaptım bile. Fight. Yüzde yüz kazanacağım. Ya on beşten başlıyor süre ya da yirmi. Göremedim çünkü. Tam.
No thanks. İyi ilerledi seksenlerde şu an. Para da iyi. Para açısından bakarsak çok iyi. Satıyorum, sattım. Cam var artık o. Direkt otuz dokuz, kırk beş, kırk dokuz. Artık burayı direkt bitirmeye bakıyorum veya battle'da yapabilirim. Bir krev. Bakalım. Yok. Tamam, iki tane beşliğimiz var. Çok hızlı altmışlara, altmışlara geldi. Dur baştan yap bakayım. Fena yükseliyor. Allah'tan aldım. Fena yani, öyle böyle değil. yetmiş. Çok iyi. Yüzde seksenini oluşturuyor. Yüzde seksen bir, seksen iki. İyiyiz bayağı. Ben burada kaçıncıyım? Altıncı mı? Evet, altı. Beşinci ama benden daha küçük. Nasıl becerdi? doksan oldu. yüz olacak, az kaldı. doksan iki. Bunu bir de satarsam ne para geliyor be. Acaba buraya bittiğinde satı parası geliyor mu? O çok önemli. İnşallah geliyordur. Çünkü fena iyi bir para. Alamam diyemem geliyorsa.
doksan dokuz, yüz. Next. Sand Castle. Dur buraya satmam lazım. Sonuçta yapmış mıyız? Yapmışız. Yoktur be. Kim yap? Just play. Burayı da yapacağız. Let's go. O bir de Mona Lisa tablosu da varmış. Ha, Mona Lisa'yı aldım. Şunu aldım, bunu aldım, onu alamadım. Ben eski yerden daha kolay para kazanırım. Mona Lisa burada yok değil mi? Kesin yani. Yok. Keşke olsaydı ama. Buradan daha kolay para topluyorum. yüz K oldu. Ben oraya tekrar bir döneyim. So take it out, so take it out. So take it out, so take it out. So take it out. So take it out, so take it out. It's all mine. Burayı çok yavaş yapıyoruz. Fena yavaş. Ben buna tıklıyordum. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.